Merhaba sevgili arkadaşlar. Derby Kamikaze'nin DOĞAYI SEV, ORMANI KORU isimli ikinci 5 kilometre salımına geldik. Çok dalga vardı. Bugün erken gelelim dedik. Eleman <laughs> pert oldu. Herkesi deniz tuttu. Güneşimiz doğdu. Evet. Salmaların hepsini ön tarafa yükleyemedik arkadaşlar. Çünkü yüksek oluyordu. Diğer bölümünü arkadan bırakacağız. Hazır mısınız çocuklar? Hadi. Yallah. Bismillah. Saat 6:45. Hadi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi kurbanım size. Tamam. Tamam. Arkadakilerini salın çocuklar. Ben bile ayakta duramıyorum. Geçin alttan. Güneşe doğru gidecekler arkadaşlar. Sandık sandık salıyoruz güvenlik için. Köprüden salınıyorlar. Çok güzel çocuklar, devam edin. Alıştıkları üzere sağ sol yapıp güneye doğru esen bir rüzgar var arkadaşlar. Parça parçalar. Arada çok fark oluştu ama mecburen böyle salabiliyoruz arkadaşlar. Mecburen. Şimdi şuradakiler direkt eve doğru uçuyorlar ama büyük parça bakın yükseldi. Çok yükseldiler. Hala da yükselmeye devam edecekler. Oradan sol yapacaklar. Güzel gidiyorsunuz çocuklar. Aferin.